Her işinde Allah rızasını gözeten iyi yürekli bir gençti. Evlendiklerinden bir yıl sonra eşi sürekli olan baş ağrısından şikayet etmeye başladı. İki aydır devam ediyordu. Doktor bazı röntgen ve tahliller istedi. Tehlikeli bir hastalıktan şüpheleniyordu. Çünkü kadının şikayetleri kansere işaret ediyordu. Genç eşini alıp arabaya bindirdi ve beraber tahlilleri yaptırmaya gittiler. Doktorun istediği bütün tahlilleri yaptırdıktan sonra karı koca arabalarına binmek için oradan ayrıldılar. Tam arabaya binecekleri esnada genç arabaya yaslanmış, fakir ve yaşlı bir adam gördü. Önüne bir şey sermiş, biraz marul ve limon satıyordu. Genç satıcıya yaklaştı ve dizlerinin üstüne eğildi. Sonra gülümseyerek marul ve limonların fiyatını sordu. Fiyatı öğrendikten sonra satıcıya kat be kat daha fazla bir ücret vererek hepsini satın alacağını söyledi. Yaşlı adam, "Bende sana paranın üstünü verecek para yok" dedi. Genç, yaşlı adama nakit parayı oradaki bir dükkandan bozdurup paranın üstünü verebileceğini söyledi. Yaşlı adam parayı bozdurmak için ayrılınca genç hemen arabaya atlayıp gaza bastı. Marul ve limonları da orada bırakıp eşiyle birlikte oradan ayrıldı. Yaşlı adam satış yaptığı yere geri dönünce eşyalarını orada buldu fakat genç yoktu. O an gencin ona kendisini yaralamadan sadaka verdiğini anladı ve ağlamaya başladı. Sonra ellerini göğe kaldırarak dua etmeye başladı. Allah seni ve aileni korusun oğlum. Sizi bütün kötülüklerden korusun. Bütün sıkıntılarınızı gidersin dedi. Yolda giderlerken gencin eşi onun yaptığı bu güzel davranış yüzünden ağlamaya başladı. Zaten eşi tanıdığından beri hep böyle iyilik yapmayı kendine vazife edinmiş biriydi. Onun fakirlere karşı bu kadar şefkatli ve ince düşünceli olması kadını derinden etkiliyordu. Kadın eşine, senin fakir ve ihtiyacı olan insanlara şefkatini görünce hep Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifini hatırlıyorum dedi. Size ancak zayıflarınız sebebiyle yardım ediliyor ve rızık veriliyor değil mi? Ve amellerin en faziletlisi müminin kalbine sevinç sokmaktır. Genç adam gülümsedi ve eve döndüklerinde eşine gülümseyerek, şu an kalbimde öyle bir rahatlama hissediyorum ki anlatamam. Allah'ın izniyle tahlil sonuçları iyi çıkacak. Sana kötü bir şey olmayacak. Güven bana dedi. Kadın gülümseyerek, ben Allah'ın kaza ve kaderine iman ediyorum. Başımıza her gelen şey bizim için hayırlıdır dedi. Sonucun açıklanma günü geldiğinde genç adam gidip tahlil sonuçlarını aldı ve karısının sağlıklı olduğunu öğrenince tarif edilemez bir mutluluk yaşadı. Hemen eşini arayarak ona mutlu haberi verdi. Sonra eşinin tedavisiyle ilgilenen doktora gitti.
Doktor tahlilleri görünce dona kaldı ve "Bu bir mucize. Ben eminim ki bu işin içinde etkili bir dua var," dedi.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.